Merhabalar, ben Homm Bitkisel ekip liderlerinden Hatice Arslantaş. Size Şubat ayı kolimi göstermek istiyorum. İçerisinde her evin ihtiyacı olan ürünler var. Ya ben de bunu kullanmam ne gerek var dediğiniz bir ürün yok. Sizler de bunlardan faydalanmak istediğinizde ücretsiz kaydınız oluyorsunuz. Normal bir marketten alışveriş yapar gibi siparişinizi oluşturuyorsunuz. Kapınıza kadar geliyor. Artı bir de ürün hediyeleri var. Ne kadar alışveriş yaparsanız onun karşılığında hediye seçebiliyorsunuz. Beyazlatıcı rolonum var. Fresh kokulu. E, düzenli kullanıldığında beyazlatıcı özelliği var. Ter önleyici spreyimiz Homm Bitkisel'in olmazsa olmaz ürünlerinden. Kadın da erkek de rahatlıkla kullanabilir. Deodorant gibi tıkama yapmaz. Ter kokusunu önleyici bir ürün bu arkadaşlar. Nefes tazeleyici spreyimiz var. İçeriğinden dolayı boğaz ağrılarınıza iyi gelebilir. Ee, işte sigara kokusu, ağız kokusuna çok faydalı. Mutlaka kullanmanızı tavsiye ederim. Pirinç özlü peelingimiz var. Bilmeyenler için biraz açıklamak istiyorum. Yüzünüzde, elinizde, dirseklerinizde kararmalarınız varsa, dizlerinizde kararma varsa içerisi tanecikli değil, yüzünüze zarar vermez. Jel kıvamında. Haftada bir iki kullanabilirsiniz. Ölü derinizi atmak için jel olarak sürüyorsunuz ve cildinizi ovalayarak ölü derinizi atıyor arkadaşlar. Alan bir daha almak istiyor. Çok da bereketli bir ürün. Damla sakızlı diş macunumuz var. Ferah, nane kokulu bu, bu şekilde çok güzel bir diş macunu. Dişleri beyazlatmada birebir. Düzenli kullanıldığında çok memnun kalacağınızı umuyorum. Evet, bir ağız bakım ürünümüzden bir başkası daha. Ee, ağız bakım suyumuz gargara şeklinde kullanıyoruz. Ee, rolonumuzun bir diğeri de bu fresh kokulu değil, bu çiçek kokulu arkadaşlar. Ee, çiçek kokulu olan da yine düzenli kullanıldığında beyazlatıcı özelliği bulunmakta. Bir de bunlara ek pudra kokulu var ama şu an siparişimde yok. Bir tane daha ter önleyici spreyimiz var. Bu şekilde deodorant kullananlara tavsiye ederim. Bir farklı diş macunumuz da siyah karbon diş macunu. Damla sakızlıdan farkı e, yapısının siyah olması. Ve gerçekten sigara, kahve, çay içiyorsanız dişlerinizde sararma varsa kesinlikle öneririm. Bu şekilde bunlar da leke çıkarıcım ve yağ kir temizleyicimin.
E, aparatlarıydı. Leke çıkarıcımız her şeye yıkanabilir, silinebilir, her şeye kullanabilirsiniz. Homm Bitkisel'in olmazsa olmaz bir ürünü diyebilirim. Yani kullanan tekrar tekrar almak istiyor. Yağ kiriş sökücümüz de o şekilde, her evin ihtiyacı olan ürünler. Sağlığınızı düşünüyorsanız eğer gerçekten ürünlerimize bir şans vermenizi isterim. Bu şekilde fabrikadan faturasıyla beraber kolilenip kapınıza kadar geliyor arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sormak istediklerinizi yorumlarda sorabilirsiniz. Ekibime katılmak isterseniz Instagram hesabımdan da yazabilirsiniz. Her konuda yardımcı olmak isterim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıklı günler dilerim.